yedinci Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz yetmiş altı cevapları Yıldırım Yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. yedi. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz yetmiş altı cevapları Yıldırım Yayınları. Aynaların ve merceklerin ışığı nasıl yansıttığını ve kırdığını gözlemlediniz. Bu araçların özelliklerini göz önüne alarak bir görüntüleme aracı tasarlamak ister misiniz? Bunun için aşağıdaki etkinliği yapınız. Cevap, tünel görüntüleme aracı yedi. Sınıf Yıldırım Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa yüz yetmiş altı cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.